Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selatı ve selamı Peygamber Efendimiz'e ve onun tertemiz pak ehli beytinin üzerine olsun. Fıkıh derslerimizde e, abdestle ilgili hükümleri açıklıyorduk ve en son dersimizde abdest suyunun şartlarını açıklarken dedik ki abdest suyunun mubah olması, yani e, helal olması, tasarruf hakkımızın olması gerekir. Bu yüzdendir ki dedik birkaç durumda e, abdest e, suyunun eğer mubah olup olmadığı ile ilgili şüphelerimiz varsa abdest e, almak o suyla dedik ki abdestimizi batıl eder. O durumlara birkaç tanesini açıklamıştık. Dedik ki birincisi sahibinin e, razı olup olmadığını bilmediğimiz bir su. Farz edin ki yani mesela ne bileyim bir kervanda olabiliriz veya herhangi bir yabancı bir evde olabiliriz, yabancı bir yerde olabiliriz veya bazı kurumlarda olabiliriz. Mesela farklı kurumlar olmuş olabilir, farklı yerler olmuş olabilir. Eğer o yerin sahibinin bizim orada abdest alıp almamızdan razı olup olmadığını bilmiyorsaksa eğer, bilmiyorsaksa bile, yani emin bile değilsek yine de orada abdest almamamız gerekir. Kaldı ki eğer biliyorsak ki zaten farzdır. Orada su kullanılmaması, yani oranın suyuyla abdest alınmaması gerekiyor. Ve dedik ki bazı yerler var. Özellikle hayır kurumları, Kur'an kursları var, hayır kurumları var veya bazı oteller e, olabilir, bazı spor salonları olabilir. E, buralarda da sonuçta bizim orada abdest almamızın doğru olup olmadığını muhakkak bilmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü dediğim gibi bir otelde bir arkadaşımız kalıyordur. Biz oraya misafir olarak mesela odasına e, gitmiş olabiliriz. Belki odaya arkadaşını götürmesine otel sahibi e, belki razı değildir. Veyahut da ki razı olsa da farz edin biz boynumuzda gusül var veyahut da ki abdest almamız lazım, namaz vakti. E, otel sahibi diyebilir ki sonuçta ben sadece bu odayı kiralayan insanın buradaki imkanlardan, sudan olsun, banyodan olsun, lavabodan olsun kullanmasına rıza gösteriyorum ve diğer dışarıdan gelen insanlara rızam yoktur diyebilir. Veyahut da ki biz bu konuda eğer herhangi bir bilgimiz varsa o otellerde veya benzer e, misafirhanelerde olabilir veya benzer e, kurumlar da olabilir. Orada abdest almaktan sakınmamız gerekiyor ve orada abdest almamalıyız. Yani nasılsa su Allah'ın suyudur. Yani ne olmuş yani veyahut da ki çok, yani burada benim kullanacağım bir abdest, bir bardak abdest suyu kullanacağım. Bunun ne sakıncası var? E, düşüncesiyle kesinlikle bu şekilde düşünerek, bu şekilde vurdum duymaz bir şekilde, rahat bir şekilde orada abdest almamalıyız ve e, bu titiz ve ince bir noktaya ki fıkhımız ve şeriatımız bu şekilde istiyor. Buna dikkat etmeli ve gereken özeni e, muhakkak göstermeliyiz. Ve e, yine aklıma gelen önemli noktalardan değineyim. Eğer e, bir yerde mesela bazı özellikle e, bazı ziyarete giden insanlar varsa görmüştür. Türkiye'de de e, belki karşılaşmışızdır ama e, hani e, genelde e, dediğim gibi Horasan'a giden, Kum'a giden veya e, ziyarete giden insanlar muhakkak görmüştür. Oralarda mesela halkın sadece içmesi için, halkın sadece içmesi için özel olarak e, yol kenarlarında, sokak başlarında işte e, sular var. Sadece halkın özel içmesi için onlar oraya konulmuş veya vakfedilmiş. Mesela e, biz defalarca görürdük veya insanlarımız elimizden geldiği kadar uyarırdık. O su ile mesela bazıları abdest almaya kalkışırdı. Hani normal çeşme suyundan, çeşmelerden akan sudan farklı bir su olarak arıtılmış tatlı su mesela sadece halkın içmesi için özel olarak orada tasarlanmış yerlerde bulunuyor. Şimdi gidip o tür yerlerde orada abdest, o suyla abdest almak doğru mudur? Kesinlikle yanlıştır. Niye? Çünkü özellikle bu sadece içmek içindir diye hatta yazılar bile üzerinde yazardı yani. Veyahut da ki e, o tür yerlerde tek kullanımlık su bardakları olurdu mesela. Tak, tek kullanımlık e, su bardakları olurdu genelde ve bazıları o tek e, kullanımlık e, hatta su bardaklarını bile alır, oradan o suyu doldurur, işte ben bununla abdest alayım derdi. E, ve halbuki şu anda da diyoruz abdest suyunun da mubah ve helal olması gerektiği gibi abdest suyunu koyduğumuz kabın da sonuçta mubah ve helal olması lazım. Eğer farz edin ki birisi sadece e, su içmek için o bardağı oraya alıp koymuş ve vakfetmiş ise, siz o bardakla su içmiyordu işte ya nasıl bu işte bunu e, burada zaten hayır amaçlı buna buraya koymuş, ha abdest almışım ha su içmişim, hayır böyle bir şey söz konusu olamaz.
Yani bu tür yerlerde su içmek içindir ve yazısı da özellikle var ise oradaki bardağı bile ihtiyaten almamalı ve o bardakla oradaki suyu kullanmamalıyız. Burada iki tane şarta uymamış oluruz ki abdestimiz kullen batıl olmuş olur. Birincisi abdest aldığımız suyun helal olup olmadığı belli değil. Tasarruf hakkımız yok. İkincisi de e, abdest suyunu koyduğumuz kabın da gaspi olmaması, mubah olması lazım. Orada o şahsın belli ki sadece su içenlere özel olarak almış, vakfedilmiş, konulmuş tek kullanımlık bardaklar olduğu belli zaten. O onları alıp da suyu e, o şekilde alıp abdest almak kesinlikle doğru değil. Bunu özellikle o tür mukaddes beldelerde, yerlerde olsun ve diğer farklı yerlerde olsun muhakkak bu tür şeylere özen göstermeli ve dikkat etmeliyiz. Ve farz edin ki bir mescide gidiyoruz. Şu anda da bazı mescitlerde, camilerde ve bazı özel kurumlarda mesela bazı özel günlerde halkımız davet ediliyor. Halkımız davet ediliyor. Maalesef ki bazen tabii ki belki bilmeden olabilir ama bunları şu an açıklıyoruz ve inşallah halkımız bildikten sonra gereken dikkati ve özeni gösterir. Orada mesela bakıyorsunuz ki iki yüz miligramlık içme suları özellikle parayla satın alınmış ve oraya halkın içmesi için konulmuş. Bakın içme suyu zaten bu artık belli yani. Bazı kardeşlerimiz maalesef bilmediklerinden dolayı bir bakıyorsunuz ki oradaki o iki yüz milimlik hazır satın alınmış paket suları alıp onunla e, abdest almaya kalkışanlar veyahut da ki onu farklı yerlerde kullanmak e, isteyenler veya kullananlar görülüyor. Bunlar da kesinlikle e, yanlış olan şeylerden bir tanesi ki biz o özeni burada göstermemiz gerekiyor. Evet, başka <clears throat> yine abdest almaktan sakınmamız gereken yerlerden bir tanesi de büyük nehirler. Bakın tabii ki nehir Allah'ın nehri, su Allah'ın suyudur. Büyük nehirler ki eğer sahiplerinin razı olmadığını, eğer yani razı olup olmadığını bilmiyorsak diyorlar ki burada sakıncası yok. Gidip orada abdest alabiliriz. Ama şurada yine önemli olan nokta şu ki belki hani normal bir akarsu, nehir hiç kimseye ait olmayan bir araziden, yani veyahut da ki devlete, halkın geneline ait olan bir araziden akıyorsa, gidiyorsa tabii ki hiç kimsenin iznine de gerek yok. Ee, zaten o nehirden gidip abdest direkt olarak alabiliriz, sakıncası yok. Ama bir de var ki bir nehir, nehir tabii ki Allah'ın nehri, su normal akarsu, hiç kimsenin şahsına belki ait değil ama eğer Özel bir şahsın mülkünden geçiyorsa, mesela farz edin bir e, şahsın tarlasının veya arazisinin içinden geçiyorsa o nehir, biz işte ya bu nehir nasılsa Allah'ın nehri, su bunun babasının malı değil deyip gidip orada abdest alamayız. Neden? Çünkü abdest aldığımız mekan gasp bir mekan. Yani bir başkasının mülkünden geçiyor o nehir. Dolayısıyla orada o mekanın sahibi eğer rıza göstermez ise farz ihtiyat gereği orada abdest alınmamalı. Bu nehir bunun babasının malı değil. Ya ben burada istediğim gibi abdest alırım. Abdest nehrinin suyu sana mubah olabilir ama bir şahsın özel mülkünden geçiyor ve sen o suyu kullanmak için oradan geçmek zorundaysansa oradan kaçınmalısın ve orada abdest alamazsın. Ama e, farklı durum dediğim gibi eğer rızayeti varsa, razı olduğunu bilirsense tabii ki hiçbir sakıncası yok. Evet, dedik ki zaten e, abdest aldığımız, koyduğumuz kabın da e, gaspi olmaması lazım. Birkaç tane örnek verdim. E, dolayısıyla burada çok özen göstermemiz lazım. Bazı ister tek kullanım, kullanımlık bardaklar olsun veya benzeri şeyler olsun veya bize ait olmayan normal bir bardak da olabilir. Ya ben bir yere gittim, bir kurumdayım, bir yerdeyim. Bir bakıyorum ya işte orada bir tane masanın üzerinde bir bardak gördüm. Ya su da var, alayım o bardak, işte suyu koyayım o bardağa, gidip işte abdest alayım o şekilde. Hayır. Niye? E sen o bardağın sahibini biliyor musun kim olduğunu? Bilmiyorsansa muhakkak sahibinin rızası var mı yok mu? Ee, belki o adam onu sadece özel kendisi için çay bardağıdır, kahve bardağıdır veya diğerlerinin kullanmasına rızası yok ise kullanmamalısın ve e, abdest suyunu koyduğumuz e, kabın da helal olması, tasarruf etme hakkımızın, kendi bizim tasarruf etme hakkımızın olması lazım. Aksi takdirde e, eğer su mubah olsa dahi, eğer suyu koyduğumuz kap da eğer gaspi ise veya rızası yoksa sahibinin, orada da o şekilde alınan abdest maalesef batıldır. Evet, şimdi geldik abdest uzuvlarının şartlarına. Abdest uzuvlarının şartlarına geliyoruz. Burada en önemli şartlardan birisi abdest uzuvları ister yıkanacak uzuvlar olsun, isterse meshedilmesi gereken baş ve ayaklar olsun, muhakkak pak olmalıdır. Bakın yine belirtiyorum, temizlikle, temiz olmasıyla pak olması arasında fark var. Mesela düşünün ayağımızın üzeri mesela hafiften toprak olabilir, çalışıyoruzdur, e, kir olabilir. Ama eğer o e, kirlilik veya ne bileyim tozluk, topraklılık e, el, sonuçta suyun, yani elimizin ıslaklığının e, ayağımızın derisine ulaşmasına engel oluşturmuyorsa sakıncası yoktur. Sakıncası yoktur. Onu ayağın üzerinden de meshedebilirsin. Tabii ki e, dinimiz diyor ki mescitlere gidiyorsanızsa, ayağınız ter kokuyorsa ayağınızı muhakkak abdestinizi alın. E, Ya yıkayın veyahut da ki ayağınızı yıkayın, kurulayın ve daha sonra abdestinizi alın ve temiz bir şekilde ter kokmayan ayaklarla, pis kokmayan, kötü kokmayan ayaklarla tabii ki mescitlerimize girin. Ama biz burada şer'i ölçüleri açıklarken e, diyoruz ki ayak kirli bile olsa eğer mesela farz edin bir şahıs diyor ki ya ben ayağımı kurulayacak herhangi bir şeyim yok. İşçiyim, çalışıyorum. E, yani şu an ayağımı kurulaya, kurulayacak havlum yok. O yüzden önce e, ayağımın üzerindeki kir veya kötü koku da ayağımın, elimin ıslaklığının ayağımın üzerindeki deriye geçmesine engel de oluşturmuyor. Ben önce abdestimi almak istiyorum ki daha sonra yıkamama da engel olacak bir şey olmasın. Kurumasıyla, kurutmakla uğraşmayayım. Daha sonra ayağımı yıkamak istiyorum. Hiçbir sakıncası yok. Alabilir. Ama farz edin ayak ışıl ışıl, tertemiz, hiçbir şekilde kokmuyor. Ama ayağın üzerinde mesela ufak bir yerde bir kanama oldu. Biz de aldık elimizle güzelce o kanı orada güzelce e, üzerine yaydık. Şu anda görünmüyor. Şu anda görünmüyor. Ama normal şartlarda biliyoruz ki bir damla kanı, iki damla kanı, neyse necaset vardı. Biz onu ayağımızın üzerine güzelce yaydık. Şimdi ıslak bir elle onun üzerinden çekebilir miyiz? Necis üzeri yani. Hayır, çekemeyiz. Veyahut da ki başka şey olabilir. Yıka mesela kolumuzda veyahut da ki mes edilen herhangi bir kafamızda veya ayağımızın üzerinde herhangi bir sivilce, kanamış bir sivilce, çıban, yara veya bir yara olmuş olabilir. Necis bundan dolayı olmuş olabilir. Sonuçta yıkamadan önce ve mes etmeden önce necaset muhakkak üzerinden giderilmesi, varsa eğer giderilmesi ve onun pak olması gerekiyor. Ee, aksi takdirde o şekilde abdest alamayız. Abdest uzuvlarının pak olması bu birinci şartı. İkincisi de en önemli şartlardan birisi, geçmiş derslerimizde de değindik. Tabii ki burada ayrıntısıyla değiniyoruz. Ee, abdest uzuvlarında e, yani bazı çalışanlarımız mesela farz edin otoboyacıda çalışıyor, işte badana boyada çalışıyor, yağlı boyada çalışıyor. Farklı meslek kurumlarında çalışmış olabilir. Çalıştığı işten dolayı e, ne bileyim vücudunun e, daki işte abdest uzuvlarının herhangi bir yerinde yağlı boya olmuş olabilir. Veyahut da ki düşünün bazı bayanlar oje kullanıyor, oje olmuş olabilir. Veyahut da ki işte yüzünde ne bileyim yani işte krem kullanmış olabilir veya e, bir takım ruj muj olabilir. Bunların e, sonuçta suyun e, veyahut da ki elimizin ıslaklığının e, abdest uzuvlarına veya mes yerlerine, uzuvlarına ulaşmasına engel oluşturacak hiçbir engel olmaması gerekiyor. Eğer var ise bunlar muhakkak bertaraf edilmesi gerekiyor. Yani eğer yağlı boyaysa yağlı boyanın giderilmesi gerekir. Oje ise silinmesi, makyaj malzemeleriyle, temizlik malzemeleriyle temizlenmesi gerekir.
Mürekkepse, su geçirmeyen mürekkepse veya yağlı bir mürekkepse muhakkak onun bertaraf edilmesi, temizlenmesi gerekir. Bunlara muhakkak dikkat edilmesi gerekiyor. Ama hatta bazı dövmelerde kullanılan bazı mürekkepler var. Onlar da sıkıntı çıkarabiliyor. Eğer, ama şurada bunu belirtelim. Bazı dövmeler derinin üzerine yapılıyor. Geçici dövmeler derinin üzerine yapılıyor. O geçici dövmeler derinin üzerine yapılan geçici dövmeler eğer e, yağlı mürekkepten veya suyun deriye ulaşmasına engel oluşturacak bir mürekkepten veya bir maddeden yapılıyorsa onun da muhakkak bertaraf edilmesi ve giderilmesi gerekiyor. Ama yok, bazıları kalıcı dövme yaptırıyor ve deri altına yapılıyor bu dövmeler. Hani kalıcı dövme eğer deri altına yapılıyorsa bu deri altına yapılan dövmeler, e, müçtehitlerimiz şu andaki fetvaya göre deri altına yapılan dövmelerin abdest ve gusülde herhangi bir sakıncası yoktur ve engel oluşturmuyor. Ama diğer şeylerde dediğim gibi tabii ki e, aklınıza gelecek pek çok şey olabilir. E, bu engel oluşturacak şeylerden kaçınmak gerekir. Bayanlarımızın özellikle veya bazen işte erkek kadın olsun fark etmiyor. Yani çoğunlukla bayanlarımız bazen sürekli bulaşıkla sağla sola meşgul oldukları için diyorum yani. Ee, eğer nemlendirici kullanıyorlarsa yine bakmaları lazım. Eğer kullandıkları nemlendiricide yağ varsa ve suyun deriye ulaşmasına ve abdest uzuvlarına ulaşmasına engel olacak bir yağ biçimde bir engel, yani şey, engel olacak biçimde bir yağ varsa bertaraf edilmesi, sabunlanması ve yıkanması gerekiyor. Ama yok öyle bir nemlendirici ki içinde hiç öyle bir yağ yok mesela. Farklı şeyler kullanılmış, sadece cildi nemlendiriyor. Yağ yok üzerinde. Hatta güzelce e, bir şekilde ovulduktan sonra veya e, deriye işlendikten sonra kaybolup gidiyor. Yani bir yağ tabakası oluşturmuyor. Suyun e, ulaşmasına engel değilse bu sakıncası yok. Burada işte her defasında ellerini veya yüzlerini illa da e, eğer bu şekilde bir nemlendirici kullanıyorlarsa sabunlamak zorunda değiller. <clears throat> E, bu arada yine e, özel bir durum, saçlarını boyatan insanlar eğer kullandıkları boya <clears throat> e, bir engel oluşturmuyorsa hiçbir sakıncası yok. Hiçbir sakıncası yok. Ama yok ya işte ben kullandığım boyanın tamamen engel oluşturup oluşturmadığından emin değilim de diyorlarsa bir zahmet o zaman e, saçlarını özellikle mesh ederken saçlarını arama, e, ayırmalı ve saçın e, kendisinin üzerine değil de artık kafanın derisinin üzerine meshetmeleri bu ihtiyata daha uygundur ve bu şekilde e, yapabilirler.
Evet, başka bir konu ise dedik e, yıkanması gereken abdest uzuvlarında, yıkanması gereken uzuvların üzerinde suyun deriye geçmesine engel oluşturacak herhangi bir cisim varsa, tabii ki o cismin yüzde olsun, maske gibi olabilir veya kollarda olsun. Ee, mesela düşünün, ne bileyim herhangi bir şey olabilir. Bunların giderilmesi, yani çıkarılması gerekiyor. Ama bazen işte bir şey var, kolumuzda mesela sargı bezi var. Ee, ama o sargı bezi sonuçta suyun da zararı yok. Ama suyu da rahatlıkla suyun deriye e, ulaşmasına e, hiçbir engel oluşturmuyor ve su deriye rahatlıkla ulaşabiliyor. Burada illa biz o e, sargı bezini veya bandajı çıkarmak zorunda mıyız? Hayır, zorunda değiliz. Eğer suyu deriye ulaştırabiliyorsa direkt olarak e, o yıkanması gereken uzvumuzu yıkarız ve su da deriye ulaşıyorsa onları çıkarmak zorunluluğumuz yok. Ama öte taraftan daha önceki derslerimizde değindik. Mesh edilmesi gereken uzuvlarda nasıl böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Mesh edilmesi gereken uzuvlarda fetva şu ki kesinlikle elimizle e, işte mesh edilecek uzuv arasında hiçbir engel, her ne kadar çok ince olsa dahi hiçbir engelin olmaması gerekiyor. Yani bu yüzden ya işte benim çok ince bir başımda çok ince bir şapka türü benzeri bir şey var. Veya da ki ayağımda bir tane çok ince bir tül çorap var. Ee, ve başka şey var, benzeri şeyler var. Bunun üzerinden çeksem ne olur? Olur mu? Hayır. Hiçbir engel olmaması lazım. O yüzden yıkanması gereken uzuvda suyun deriye geçmesine engel olmuyorsa, su deriye geçiyorsa şart değil. O şekilde abdest alınabilir ama mesh yerlerinde muhakkak direkt olarak elimizle o mesh edilmesi gereken uzvun arasında hiçbir engel olmaması ve direkt üzerine çekilmesi şartı var ve buna elimizden geldiği kadar dikkat etmemiz gerekiyor. Ve dediğim gibi bu uzuvların üzerinde de daha önce de açıkladık, herhangi bir yağ ve suyun deriye veya mesh yerlerine ulaşmasına engel oluşturacak bir şeyler varsa bunların kaldırılması şarttır. E, aksi takdirde aldığımız abdest batıl olmuş olur. Evet, bu konuyu da burada bitirdik. Ee, bir sonraki dersimizde inşallah abdestin alınış şeklindeki defalarca açıkladık ama kaldığımız yerden devam edip ilerlemeye gayret göstereceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.